Herkese selamun aleyküm. Kaskım için aksiyon kamerası aldım. Belki yararı olur diye almak isteyenler de olursa diye bunun kısacık bir tanıtımını yapmaya çalışacağım size. Şöyle kameramızın modeli sj4000 Air. Modeli 16 megapiksel özellikte bir kamera. 4K versiyonda 30 pikselde bir çekim kalitesi alabilirsiniz. 1080 pikselde de 60 ve 30 FPS kalitesine sahip. 720 pikselde de 30, 60 ve 120 piksel kapasitesine sahip. Dahili hafızası bulunmamakta, SD kartı desteklemekte ve MP4 formatında videolar kaydetmektedir. İsterseniz kutu içeriğine de bakalım. Kutuyu açtığınızda bu şekilde kamera sizi karşılayacak. Kamerayı ilk açtığınızda hemen bu şekilde su altı kılıfıyla beraber çıkıyor içerisinde. Bunu da açacak olursak buradaki içerisindeki lastikten dolayı sağlamca kenetlenmekte. 30 metreye kadar da su altında kendini koruyabilmekte. Yani basınca dayanıklı. Bunu buraya bırakayım. Bu kameranın da özelliklerine bakmadan önce isterseniz öncesinde kutu içeriğine bir göz atalım. Şöyle kutuyu açtığınızda bir tane USB kablosu, onun dışında kask ve tripod aparatları da yine karşınıza çıkacaktır. Bu şekilde yapışkanlı aparat da mevcut. Bir tanesini de ben kaska yapıştırmış bulunmaktayım. Bize gerekli olan bütün aparatların içerisinde var olduğunu söylemekte yanlışlık olmayacaktır. Kameraya bakacak olursak da bataryası kullanıma göre değişmektedir. Onun bilgisini vereyim. Şöyle. Bu dokunmatik değildir. Tuşludur. Öncesinde kamerayı açarsınız bu şekilde. Hemen arkasında mod düğmesi mevcut. Ona basılı tutuyorsunuz. Kamera açılıyor. Kamera açıldıktan sonra benim diğer kameralarımda da bu vardı. Neden bilmiyorum ama direkt kendine kaydetmeye alıyor. O kaydetmeyi direkt kapatmak için ok tuşuna basarsanız hemen üst kısımda bulunuyor. Daha sonra özelliklerine bakmak istediğinizde hemen şurada mod yani power tuşu mevcut. Ona bir defa basarsınız, fotoğraf kısmına atar. Bir daha basarsınız. Bu sefer videonun 1080 piksellik 60 FPS formatına attı şu an. Daha sonrasında kaydettiğiniz son videoyu açar. Tekrar bastığınızda ve bir kez daha bastığınızda artık ayarlar kısmını alacaktır. Ayarlar kısmına geldiğinizde de ok Düğmesine basarsınız. Burada da alt üst tuşları da şu şekilde mevcut. Aşağı inecekseniz hemen alt kısmına şu şekilde basabilirsiniz. Yukarıya çıkacaksanız da yine bu şekilde basabilirsiniz. Hemen kamerayı görüyorsunuz. Yanında fotoğraf makinesi vesaire ayarlar. Hemen yan tarafa kaymak istiyorsanız da tekrardan şu mod tuşuna basarak ilerleyebilirsiniz. Bu ilerlediğinizde mesela fotoğraf çözünürlüğü diyor. Burayı da ayarlamak için buraya geldiğinizde ok tuşuna basarsınız. Ve 16 megapiksel, 12, 8 ve 5 megapiksel olarak ilerleyecektir. Bunu da yine alt ve yukarı tuşlarıyla da seçebilirsiniz. Ok tuşuna basalım. Tekrar mod düğmesine basalım. Ayarlar ve en son çarpı işaretine gelecektir. Buradan da çıkmak için çarpıya geliyorsunuz ve ok tuşuna basıyorsunuz. Tekrar kameraya giriyor. Oynatması için de burada tekrar ok tuşuna bastığınız anda şu şekilde kaydetmeye başlayacaktır. Şu an ben 720 60 FPS'e ayarlamış bulunmaktayım. Şu şekilde göstereyim. Şu an kapatacağım. Kendi ses özelliği de mevcut. Buna ek olarak hem HDMI girişi hem de ince Samsung USB girişli kısmı olduğunda söylemekte yarar vardır. Hemen hafıza kartında şöyle göstermiş olayım. Ben bunu ikinci el aldığım için hafıza kartıyla beraber aldım. Alınır mı derseniz de eğer bu fiyata alınabilecek kamera türlerinden biridir. Çok ciddi bir kalite vesaire beklemeyiniz. Ben zaten motorla çektiğim bir iki videoyu da sizinle paylaşmak için videoya ekleyeceğim sonuna. Bunun bir özelliği daha var. O da Wi-Fi. Wi-Fi'yi açıyorsunuz. Hemen göstereyim. Tekrar mod düğmesine bastınız. Bir daha bastınız ve bir daha son olarak bastınız. Buraya geldiğinizde ok tuşuna basın. Daha sonra Wi-Fi kısmına gelene kadar hemen mod düğmesine basın. 3 çizgiye geldiğinizde de Wi-Fi altta olacaktır. Burada da alt tuşuna iniyorsunuz. Alt tuşuna indikten sonra ok diye bastığınızda Wi-Fi işareti ve şifre adı burada çıkacaktır. Bunu seçiyorsunuz. Yalnız bunu seçerken bağlanma kısmında şu bilgisini de size vermiş olayım. Bunu bağlarken kendi mobil verinizi açmayınız. Wi-Fi kısmını tek açınız, yoksa bağlanmaz. Bunu bu şekilde bağlıyorsunuz. Bunu bağlayabilmek için de SJCam'in kendi bir uygulaması var App Store'da. Onu indirdikten sonra uygulamaya giriyorsunuz. Daha sonra zaten buradan da Wi-Fi aktif ettiğinizde telefon o uygulamadan SJCam'i görecektir ve bağlanacaktır. Şifre yazdıktan sonra tabii 1'den 8'e kadar. Kamera bu şekilde. Dediğim gibi ben bir iki videosunu da çektiğim videosunu videonun sonuna ekleyeceğim bakabilmeniz açısından. Şöyle göstermiş olayım. Kaska taktığım aparatı da şu şekilde göstermiş olayım.
Şu anlık parasına göre gerekli derecede bir uyum sağladığını, karşıladığını söylemekte yarar olacaktır.
Aa, götüm yandı.